Mutezile diyor ki adam diyor Allah Teala adama bir güç kuvvet veriyor diyor toptan diyor. Ondan sonra adama diyor ki diyor, istediğin gibi bozuk para gibi istediğin tarafa harca diyor diyor. O da gidiyor diyor içki içiyor, kumar oynuyor, zina ediyor diyor. Gücünü kuvvetini münkerata kullanıyor diyor. Ondan sonra da diyor Allah bundan efendim diyor Allah bundan münezzehtir diyor. Allah adama diyor içki içmesini yaratır mı diyor, zina etmesini yaratır mı diyor. E bu adam bu kadar güç lazım. Zina kuvvetsiz felç adam zina yapabilir mi? E güç lazım buna. Bu gücü nereden buluyor diyor. O gücü kendinden buluyor diyor. Ne oluyor? O kul kendi fiilini, kendi işini kendi yaratıyor diyor. Allah ona toptan verdi diyor. O da istediği tarafa kullanıyor diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Zina yapanın o andaki zina yapması için gereken kuvveti de Allah yaratıyor. E, nikahlı eşiyle cima edenin ki onda sevap var. Meşru surette olursa. Onun orada da bir kuvvet lazım. Onu da Allah yaratıyor. Ha şu, şu elimi şöyle kaldırıyorum. Efendim bunu da Allah şu anda yarattı, yaratıyor. Oradan adama gitti tokat attı. Günah mesela diyelim. Kul hakkına girdi. Şaklattı bir tane. Efendim onu da Allah yaratıyor. Ama o bunu günah olarak okula yazıyor. Ya burada da bu adam bir Müslüman adam boğuluyorken onu tuttu, çekti kurtardıysa onu sevap olarak ona yazıyor. Bir adama yardım etmiş diye. E tamam. Ama bütün fiilleri, gücü, kuvveti orada kim yaratıyor? O an için. O anda Allah yaratıyor. Ama Allah Teala sana zorla içki içirtmiyor ki. Ya irade vermiş, kudret vermiş, sana bir sebep olma, ön alma, öne geçme imkanı vermiş. Oraya bakıyor, mecbur olmadığı halde kurban olduğum Allah-u Teala, ben sana senin istediğini yaratacağım diyor. Burada yaratan mesul değil, sebep olan mesul, irade, kudret kullanan mesul, öne geçen mesul. Sana diyor ki, ben irademi, kudretimi bu noktada sana tabi ettim. Ne demek? Ne istiyorsan onu yaratacağım diyor. Ama yaratmayı sana vermedim diyor. Bunun delili ne? E, ayet. Saffat suresinde ne buyuruyor? Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Vallahu Allah halakakum. Sizi de o yarattı ve ma o şeyleri ki ta'melun yapıyorsun. İşlediğiniz amel. Amel ne demek? Amel işte. Benim burada konuşmam bir amel, elimi kaldırmam bir amel, şöyle bakmam bir hareket bir amel, durmam amel, gitmem amel, gelmem amel. Sizin diyor bütün yaptıklarınızı da Allah yaratıyor. O zaman her an icadı devam ediyor. Her saniye mevcudatta, varlık aleminde ne meydana geliyorsa hepsi Allah-u Teala'nın özel yaratmasıyla, takdiriyle, tasarımıyla, teşkiliyle, en mükemmel şekilde vücuda getirmesiyle. O anda hem de devam ediyor icat çünkü. Bunu böyle anlamak lazım. Ehl-i Sünnet'in mezhebi budur.